Fethiye'deki kaza sabah saatlerinde Akarca Mahallesi Namık Kemal Caddesi dokuz yüz bir sokakta meydana geldi. Eray İ yönetimindeki kırk sekiz G N yedi yüz elli yedi plakalı otomobile Cenker C yönetimindeki otuz beş A Z yedi bin iki yüz yetmiş altı plakalı otomobil yandan çarptı. Eray İ yönetimindeki otomobil çarpmanın etkisiyle sokak ortasında takla atarak durabildi. Kazada sürücüler yara almadan kurtulurken otuz beş A Z yedi bin iki yüz yetmiş altı plakalı otomobilde bulunan B T yaralandı. Çevredeki vatandaşlar kaza nedeniyle polis ve sağlık ekiplerinden yardım istedi. Kısa sürede olay yerine gelen sağlık ekibi yaralı B T'ye ilk müdahaleyi yaptıktan sonra Fethiye Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Kazayla ilgili soruşturmayı Fethiye İlçe Trafik Tescil Büro Amirliği ekipleri sürdürüyor. Öte yandan hastaneye kaldırılan yaralının durumunun iyi olduğu ifade edildi.